Göreceğiz. Hiç oynamayın, oynamayın, gayet güzel. Biraz acele çekilmiş gibi, amatör gibi ama ben bu filmi hiç görmemiştim.
Bu herhalde Suudi kanalı.
Üstte Müslim ya, bunlar yakalananlar. Baskında. Üstte Pelina'nın Müslim yazıyor. Bir hilal dönüyor ya, iki hilal. Bunlar efendim baskında yakalananlar. Bozmayalım. Düzelecek şimdi. Demin program aslında ben seyrettim. Evet.
Dua ediyorlar sanki.
Bence slogan atıyorlar.
Öyle mi?
Şimdi bir tanesini sürükleyecekler.
Hepsi ne kadar genç.
Tam 30 yıl olmuş ya.
Evet.
Kasım hem de.
Kibarca şöyle gel diyorlar adama. Evet, tekrar geldi. Cuheyman el-Oteybi.
Bu da gerçekten inanılmaz sakin bir adam.
Evet.
İki kolu kesilmiş hem de.
Efendim?
İki kolu kesilmesine rağmen.
Evet. Ertesi gün kelle. Ama o gün bacaklarını kestiler. Böyle interaktif program çok güzel oluyor bak.
Evet. Kim?
Evet, bu kadar.
Ablası.
O da bir açıklama yapılıyor, sesi kapattım, bu kadar.
Spiker herhalde.
Coşkun Sabah.
<clears throat> Efendim.
Asıl
Bir dakika, şimdi şu programı kapatayım.
Konuyu tam kapatmadan...
Maalesef, buldum, pardon.
Neyi?
Bir dakika şey. Gönderen seyircimize teşekkür etmemiz lazım. Çok güzel bir filmdi. Sayın İbrahim Kınacı. Aa, bir iki tane bir görüntü daha varmış. Onu açıyorum şu anda. Bakalım başka bir şey var mı? Şimdi açılıyor. O arada onu da seyrederiz. Evet, geliyor. Please wait, loading.
Sen bir şey yapalım.
Efendim, İbrahim Bey, Sayın İbrahim Kınacı. Şu, evet arkadaşlar, şöyle çeviriyorum. Ben daha görmedim bu filmi. Yapabiliyor musunuz? Ne gelecek ben de bilmiyorum.
Aynısı galiba.
Bakalım. Aynısı olsa bile bu ilginç bir film. Seyredilir çünkü Kabe baskını. İyi mi bu? Hah.
Yok farklı. Yok farklı.
Evet.
Soruyor herhalde onu.
Biraz ben mesela sesi açsam şuradan. Aa, yapamayacağım. Hiç geçmeyelim.
Görüntüler aslında TRT'nin elinde vardır. Dünyaya verildiyse. Zaten bize.
Herhalde şey diyordur. Beni kandırdılar. Pişmanım.
Bunlar pişman olanlar mı?
Şeyci bunda ne deniyor?
Çocuk ya, şuna baksanıza.
Evet.
Çocuk da var dedi ya o zaman.
Evet, kaç? 23 tane miydi?
Çocuk ve kadın.
Serbest bırakılıyor. Evet.
Aile olarak gelmiş demek ki adamlar.
Evet efendim, yeni açan seyircilerimiz için söyleyelim. 1979'daki Kabe baskınından sonra yakalanan baskıncılar. Biraz önce baskının lideri Cuheyman el-Oteybi'yi görmüştük. Şimdi diğerlerini izliyoruz. Ama burada ne var bilmiyorum. Dediğim gibi bu film şimdi geldi. Burayı seyretmedim. Eyvah, bunlarla tek tek konuşacak mı? Neyse, yarıyı geçti.
Heh. Bunlara deminkiler herhalde pişman olmayanlar, bunlar pişman olanlar herhalde. Böyle bir şey yok.
Olabilir. Çünkü adam nazik bir şekilde sürükleyerek götürüyordu.
Evet. Bunlar oturuyorlar bir de.
Evet.
Ama hepsine aynı tekst okutuluyor. Herhalde aynı metin, pişmanım bilmem ne.
Ha, önüne bir de kağıt dayıyor bak.
Evet işte kağıt.
Kime kağıt dayıyor? Ha, bir şey yok diyor.
Baksana elinde bir şey okutuyor yani.
Evet evet. Ya Ümmü ise? Ya çocuk falan var ya. Allah.
Kadın mı şu soldaki de?
Yok, kadın öyle duramaz Suudi Arabistan.
Kadınla adamı yan yana oturulur mu? Oturtmazlar herhalde.
Erhan'cığım orası Mekke. New York değil.
Yani karısıdır belki. Kadın işte. Kadın değil mi soldaki?
Cosmopolitan eşliğinde.
Hayır.
Konuşan şu anda.
Çocuk, çocuk, çocuk. Uzun saçlı. Necd bölgesi genellikle öyledir saçlar. Zaten bitmek üzere yok. İdam yokmuş başka. Bunlar büyük ihtimalle pişmanlar. Sonra ben
Zaten idam görüntüsünü vermeyelim bence.
varsa verelim diye vermiyorum. Ama hayır zaten bitiyor şimdi. Sonra ben dinliyorum bunların ne olduğunu. Konuşma sesler var çünkü. Ne olduğu anlaşılır. O nedir gösterdiği?
Haritaya benziyor.
Ceset mi?
Cesetler. İçerideki cesetler herhalde ne düşünüyorsun falan dedi.
Of evet ya, korkunç.
Evet.
Ben kapatın, kapatın.
Ceset.
Niye efendim?
Niye ceset gösterelim ya canlı yayında?
Evet efendim, bitti. 30 sene önceki bir hadise.
Ne olursa olsun insan kadavrası.
İnsan kadar biraz.
Efendim, İbrahim Bey tekrar teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Okşan Öztok, Amerikan komandosu falan değil de efendim, o zamanki bütün şeylerde vardır. Görüntü, bilgiler Fransızlardır.
Şey de enteresan, Fransızları çağırmaları.
Bu arada Cuheyman el-Oteybi'nin idam edilmiş bir resmi de geldi. Fakat Pelin Hanım'a, Pelin Hanım'ın, buyurun.
Ha ben bakarım, sorun değil de
Şöyle yapalım.
isteyen bakar.
İdamdan sonraki Cuheyman diyorlar.
Kelle bu.
Allah.
Dolaştırdılar mı?
Bilmiyorum. Evet. Evet. İdamdan sonraki hali. Kabe'yi basanın akıbeti budur diyorlar. Bir seyircimiz de devrimciler, yani kardeşim darbeyi basmakla devrimin ne alakası varsa anlamadım. Evet, On Emir'de oynayan da Charlton Heston'mış.
Ben o filmi seyrettiğimde 4 yaşındaydım. Bir sene kendime gelememiştim. Ya o 10 Emre.
Hangisini? On Emir'i. Çok güzel filmdi.
Ya özellikle o denizin kalkması ve
Evet, çok güzel.
Evet.
Nil'in kan rengine bürünmesi, yani sopasını, asasını sokunca o sahne gözümün önünden gitmiyor.
Evet.
Şimdi Pelin Hanım anlatıyordu.
Evet.
Pelin Hanım'a bir soru sorayım ben de, yarım kaldı o. Şimdi kalpleri çıkarıyorlarmış ya. O zaman bakıyorlar mı kalp temiz miymiş değil miymiş diye.
Tava yapılıyor o.
<laughs> Tamam yapılıyor.
O Fransızlar yapıyor. Şeyin
Hani kalp temizliği falan diye biliyorsunuz öyle bir edebiyat var ya. Onun için.
kalbi temiz diye.
Tahmin ettiğim üzere köpeklere atılıyor onlar.
Kalp temiz. Böyle atıyor.
Zaten böyle dediğim gibi hepsi aşağıya doğru akıyor.
Akıyor yani.
Özellikle şunu biliyoruz.
En üstte oluyor galiba sunak, değil mi?
Hı?
O Azteklerde en üstte oluyor.
En üstte bir sunak var.
Evet.
Ama mesela yaşlarla ilgili bulunan kemiklerde çoğu çocuk da var. Yani kız erkek 9 genç çocuklar.
Genç onlar. Genç, genç oluyor. Evet.
Ya işte insan değil de mesela hayvan kurbanını belli bir yere bırakıp kendi yememe, işte vahşi hayvanlara bırakma gibi adet aslında bütün toplumlarda var. Yani putperestliğin ağır bastığı veya tevhid inancı, tek Allah inancından sapkın olan yerlerin hepsinde bu tip
Özellikle